Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsünü hem de lezzetini çok çok beğeneceğiniz nefis bir haşhaşlı çörek tarifi vereceğim. Her zaman olduğu gibi tarifimizin detaylı malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurumuzu hazırlamakla işe başlayalım. Bunun için bir çay bardağı ılık sütü ve bir çay bardağı ılık suyu uygun bir yoğurma kabına aldıktan sonra üzerlerine yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 silme yemek kaşığı kadar toz şeker. Şekerli olmasını isterseniz bir tık arttırabilirsiniz. 10 gram yani bir yemek kaşığı kadar kuru maya, eğer yoksa yarım paket kadar da yaş maya ekleyip şöyle birazcık karıştırıp mayamız aktive olana kadar 1-2 dakika bekleyelim. Daha sonrasında ise bir adet yumurtayı kırıp yumurtamızın beyazını hamurumuzun içerisine ekleyelim. Sarısını ise daha sonrasında üzerine sürmek için ayıralım. Şöyle bir kabın içerisine alalım. Kapağı varsa kapağını örtelim. Yoksa ise üzerini herhangi bir şeyle kapatalım ki yumurtamızın üzeri kurumasın. Daha sonra şöyle bir karıştıralım. Yumurta da sıvı karışımın içerisine karıştıktan sonra şimdi üzerine azar azar un ilavesi yapalım. Ben toplamda 4 su bardağı artı 1-2 yemek kaşığı kadar un kullandım. Kullandığınız unun markasına göre bile 1-2 yemek kaşığı kadar oynama olabilir. O yüzden kontrollü ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitrelik su bardağıdır. Çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitredir. Hamuru biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz kesinlikle yumuşacık ve hafif ele yapışan bir hamur olmalı. Aklınızda bulunsun. Hamurumuz hazır olduktan sonra şöyle kabın içerisine geri alalım ve üzerini bir bez ile kapatıp ortalama 1 saat kadar mayalanmasını bekleyelim. Mayalanma süresi ortam ısısına göre değişebilmektedir. Eğer daha hızlı olmasını isterseniz üzerini kalın bir bezle örtebilirsiniz veya isteğe bağlı mikrodalga fırında da mayalanmasını bekleyebilirsiniz. Hamurumuz mayalandıktan sonra üzerini açalım ve hafifçe şöyle bir toparlayalım. Çok fazla mayasını indirmeden hamurumuzu toparladıktan sonra şimdi hazır olan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Tezgah almadan da hafif yapışan bir hamur olduğu için tezgahımıza çok az miktarda un serpiştirip daha sonra ise hamurumuzu 4 eşit parçaya bölelim. Ve hazırladığımız hamur parçalarını elimizle beze haline getirelim.
Bezelerimiz hazır olduktan sonra üzerlerini bir bezle örtüp bir 5 dakika kadar bu şekilde dinlenmeye alalım ve geçelim haşhaşlı sosumuzu hazırlamaya. Bunun için 250 gram kadar haşhaşın üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip seyreltelim. Yani şöyle birazcık karıştıralım. Bu aşamada isteğe bağlı şeker ekleyebilirsiniz. Sürmekte zorluk çekeceğimiz için ben bu aşamada eklemiyorum. Daha sonrasında üzerine serpiştireceğim. Şimdi hamurlarımız artık yeteri kadar dinlendi ve hamurlardan bir tanesini tezgaha alalım. Merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Çok fazla un kullanmadan açarsanız daha da güzel olur ve hamurunuzu mümkünse çok fazla inceltmeyin. Ortalama bir servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Bir tanesini açtıktan sonra kenara alalım ve geriye kalan hamurlarımızı da aynı şekilde açmaya devam edelim. Kurumaması için bu aşamada hızlı davranmanızı tavsiye ediyorum. Hamurlarımızı hazır ettikten sonra tekrardan bir tanesini tezgaha alalım ve hazırladığımız haşhaşlı sosu üzerine güzelce sürelim. Çok ince olacak şekilde sürmeyin. Daha sonrasında hamurumuzu tekrardan açacağımız için arasında birazcık belirli olması daha da iyi olacaktır. Haşhaşlı sosu sürdükten sonra üzerine birazcık da şeker serpiştirelim. Her kata bir yemek kaşığı olacak şekilde serpiştirdim. Miktarı bana göre iyi oldu. Yani şekerli bir çörek olmadı. Eğer daha tatlı olmasını isterseniz hem hamurda hem de aralarında bir tık daha şeker miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi ikinci katı üzerine yerleştirdim ve tekrardan aynı işlemleri uygulamaya devam ediyorum. Yani önce haşhaşlı sosu sürüp daha sonrasında ise şekeri üzerine serpiştiriyorum. Haşhaşlı sosun içerisine şeker eklediğinizde sos birazcık daha böyle sertleşmiş oluyor. Yani sürmekte zorluk çekebiliyoruz. O yüzden ben sonrasında bu şekilde ekliyorum. Az önce de söylemiştim. Aklınızda soru işareti kalmasın. Ve üçüncü katı da yerleştirdim. Tekrardan aynı işlemleri uygulamaya devam ediyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde göstermeye çalıştım. Daha önce yapmayan arkadaşlar olduğu için bu aşamaları atladığımda çokça fazla soru gelebiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde göstermek istiyorum.
Ve sonuncu hamuru da üzerine yerleştirip kenarlarını düzleştirdim. Üstteki hamurun bir tık daha büyük olduğundan, alta koyduğum hamur da ince olduğundan hamurumu şöyle biraz ters çevirdim. <laughs> Biraz derken yani ters çevirdim. Ve alt kısmını da bu şekilde düzleştirip daha sonra ise hamuru elimle genişletmeye başlıyorum. Genişletirken de yırtmamaya dikkat ederseniz daha sonrasında görüntü açısından çok daha güzel olacaktır. Hamurun her tarafını olabildiğince eşit bir şekilde açtıktan sonra bir bıçak yardımı ile önce 2'ye, sonra 4'e, sonra 6'ya, 8'e bu şekilde devam ederek keselim. Her tarafının eşit olmasına dikkat edelim ki daha sonrasında çöreklerimizin görüntüsü güzel olsun. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden takip ediyorsanız eğer bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi yorum kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Sona kalan hamurları da böyle ikiye olacak şekilde kesiyorum. Çok fazla inceltmemeye dikkat edin. Hamurlarımızı kesip hazırladıktan sonra 3 tane hamurdan alalım. Yani hamurdan 3 tanesini bu şekilde alalım ve örgü yapalım. Klasik saç örgüsü gibi bir örgü. İsterseniz dörtlü, beşli, altılı bile örgü yapabilirsiniz ama bu şekilde hem daha az hem de daha pratik oluyor bence. Bu arada benden denememi istediğiniz herhangi bir tarif varsa yorum kısmında belirterek bana da fikir olursanız çok çok sevinirim. Hamurlarımızı hazırladıktan sonra yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimize dizelim. Dizerken de hem baş kısımlarını hem uç kısmını içe doğru hafiften katlayalım ki pişerken görüntüleri bozulmasın. Tamamını fırın tepsimize aldıktan sonra üzerlerini örtüp 10 dakika kadar tepsi mayasının gelmesini bekleyelim. Daha sonra ise başta ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce karıştıralım ve çöreklerimizin üzerine sürelim.
Yumurta sevmiyorsanız tarifte kullanmayabilirsiniz. Onun yerine daha sonrasında üzerine süt sürme imkanınız var veya sadece su bile sürebilirsiniz. Ve bu şekilde artık hazır oldular. Şöyle gördüğünüz gibi pişmemiş halleri bile gerçekten çok çok güzel oldu. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında altları ve üzerleri kızarıncaya kadar pişirelim. Hızlı bir şekilde piştikleri için kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Ve çöreklerimiz artık fırından çıktı. Gerçekten enfes bir koku ve tat oluştu. Umarım tarifimi dener ve de sizler de beğenirsiniz. Denedikten sonra deneyimlerinizi deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmak amaçlı yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve de bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirebilirsiniz. Ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınız ve sevdikleriniz de varsa eğer aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Yepyeni videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.